Sevgililer günü kutlu olsun. Sırasız kaldın. Sevgililer günün kutlu olsun. <laughs> Ha. Serhoş! Gitti kalkış bahçesinden çaldı bir bunu mu verirsen? Hacıye, neredesin anam? Bak diye ne yaptırdım. Aho, aho. Hoş gelmişsin Hacı. Ben dedim belki bir gün hediye mediye almışsandır. O nedir öyle eli? Hediye nedir anam? Aç karnınızı doyuran. Daha ne yapın? Sanki lüküs insanlık. Hediye. Baba, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Romantik gün ha. Anla işte. Romantik nedir oğlum? Sanki anayla daha yeni tanışmışık. 40 senedir beraberiz. Her gün gün mü olsun anam? Görüyoruz televizyonlarda gün kutluyla 3 gün sürüyor. Ondan sonra
Çok güzel, çok güzel olmuş, eline sağlık. Bir tane daha versene. Oo. Bak suyu bitiyor ha. Ay.
Kim o ya?
Oo, çok güzel olmuş. Eline sağlık hayatım benim.
Ne aşkım?
Sevgililer Günü hediyeni vermemin vakti geldi artık.
Haydi bakalım, çok heyecanlandım. Güzel bir şey değil mi?
Ama çok aradım bulmak Çok mükemmel bir şey Tam bu yastığın altında Sevgililer Günü hediyen.
Güzel bir şey aldın değil mi? İşe yarayacak bir şeydir inşallah.
Tam burada.
Tahmin edeyim mi?
Tahmin et.
Yüzük mü aldın?
Yaklaştın.
Adana burması?
Yaklaştın.
Set?
O zaman seni heyecanlandırmadan hediyeni açmak istiyorum.
Araba anahtarı. Yaklaştın mı?
Birazcık.
E hadi bilemedim.
Hoppa! Bir orkide ya. Sevgililer Günü'nün en pahalı hediyesidir. Boom! Bunu sana vermeye bile kıyamıyorum ama.
Bana onu verme. Şimdi onu al ve evden dışarı çık, defol. Hadi yallah.
Ne oluyor be?
Hadi hadi dışarı dışarı dışarı. Yallah hediyenle beraber dışarı.
Bunu bulamayanlar da var.
Hadi yallah dışarıya.
Sevgililer Gününüz kutlu olsun.
Ya, ne aldınız?
Tahmin et.
Pırlanta.
Sen tahmin et.
Araba.
Sayın 3'ten geriye.
3'ten
3, 2, 1.
Zeytinyağı en pahalı hediye. En pahalı.
Bunu mu layık gördünüz bize? Defolun.
Ama kaçtı ki, dur dur.
Kurban gel gel. Gel hayatım gel, sevgililer günü kutlu olsun.
Gel gel, atmayacak. Gel atmayacak gel.
Ha, çünkü sen buz gibisin, sana bu layıktır.
O da yiyor. Atmıyor sana, atmıyor. Sevgililer günü kutluyorlar.
Sevgililer günü kar veriyor bana.
Ya bu adam sabahtan beri kafası telefonda, kesin bana hediye alacak.
Öyle ne kadar düşüncelidir, bana hediye bakıyor, kurban olurum.
Hele şuna bak, işim gücüm yok, bir de buna hediye alacağım.
Aşkım aşkım, Fatma ne yapmış biliyor musun? Kocası ona hediye almamış, o da kocasını iple boğmuş. Çok
Ne?
Girlfriend, boyfriend, husband, wife, significant other, other half, spouse, partner, soulmate.
Sevgililer günün kutlu olsun hayatım.
Sevgililer günü kutlu olsun. Sana en güzel hediyenin ben.
Böyle hediye mi olur? Neyse, şuna bak ya, hediye almış.
Saçlarıma yıldız takana değil, yolduran aşıktım. Ben onunla çıktım kapıdan.
Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün. Sevgililer günü.
Derken herkes ayrı bir panikken, ay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken, kokudan hediye olur mu? Mumlu yemek doyurur mu? Ya aç kalırsın ya ödül alırsın, iade kartı yok mu? Emojiler hep kalpli yazış.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
I beat the thing up, now stop and let your homeboy hit it. Beat it, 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 beat it.
Iy.
What? Are you gonna ask me to be your Valentine?
Bravo. Allah tamamını versin.
Mutlu mesut olun inşallah. Çok yakışıyorsunuz.
Allah mesut etsin.
Soulmate.
It's, well, it's like a best friend, but more. It's the one person in the world who knows you better than anyone else.
Hadi bugünden ver artık şu hediyeyi ya. Merak ettim.
Çok zorluklarla aldım bu hediyeyi.
Pahalı mı?
Çok.
Çok mu pahalı?
Çok.
Servet kadar mı?
Evet. Tahmin etme.
Çanta.
Değil. Altın sarılı.
Beymen'den ayakkabı.
Altın sarılı. Altınla ilgili.
O zaman bana set aldın artık, aç görümceme hava atayım. Hadi.
Tamam. Açıyorum.
Aç hadi.
Açtım. Saf zeytinyağı Riviera canım benim. Kıyamıyorum sana vermeye ama veriyorum. Sevgililer günü kutlu olsun karıcığım.
O sende kalsın. Ben şimdi gidiyorum, alışveriş yapıyorum. Kredi kartım bende.
Sen yapma ya, gel şuraya.
Yapacak bir şey yok.
Yapma şöyle şeyler aşkım.
Sen.
Sen. Ben.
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 Aşkım ben.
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 Ya. Sen. Sen. Ha. Sen. Ayrılıyorsun.
What's a soulmate?
It's, well, it's like a best friend, but more. It's the one person in the world who knows you better than anyone else.
What's a soulmate?
It's, well, it's like a best friend, but more. It's the one person in the world who knows you better than anyone else.